Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün ee, ne oynayalım? Bugün arkadaş Bugün arkadaşlar şey oynayalım. Dragon Mania oynayalım arkadaşlar bugün. Dragon Mania'yı bilmeyen varsa da adı yazılışı gibi Dragon Mania. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar girelim oyuna. Girdik arkadaş. Giriyor arkadaşlar şu an. Lütfen bekle yazıyor. Neden? Gir. Girdik. Oha. Bu yüzden aldık arkadaşlar üç binimizi de. Hayır. Hı, bro. Ay. Neden? Anlamadım, gitti. Arkadaşlar şimdi Dragon Mania arkadaşlar ben de bu oyunu e, videosunu çekmeden önce bayağı çok oynuyordum. En sevdiğim oyunlardan bir tanesiydi arkadaşlar. Arkadaşlar e, e, her gün girdiğinizde ödüller alıyorsunuz arkadaşlar. O güzel olmuş. Ya durduk yere ne oldu? Reklam istemiyorum ya. Video çekiyoruz şurada. üç saat mi kaldı? Hayır. Arkadaşlar biz e, videomuzu çekeriz sonra bekleriz. Biz videomuzu çekeriz. E, sonra videomuzu arkadaşlar videomuzu çekeriz sonra YouTube'a atarız. Beklerim ben üç saat sonra e, öğlen video yayınlayacağım ya. Bir de onda e, size ejderi gösteririm. Ama farklı oyun. Şimdi arkadaşlar bu arada arkadaşlar bakın bende bu var. Bu arkadaşlar güzel bir ejder. Arkadaşlar bakın on altı seviye yaptım ben bunu. İsterseniz bu oyunla ilgili bir şey yapmamı isterseniz onu da yapabilirim. Görevi tamamlamışız arkadaşlar. O yüzden e, o yüzden arkadaşlar e, iyi iyi olmuş. Bu arada arkadaşlar En, en üstte ya da en altı çıkan e, büyük ihtimalle arkadaşlar ne oluyor söyleyeyim mi? Ejderi alıyor o ejderi. Şimdi arkadaşlar e, çaktırmayın. E, benim ben bir manyaklık yapacağım. Çaktırmayın arkadaşlar. Çaktırmayın arkadaşlar. Ee, en kolayına gireceğim arkadaşlar ben bir manyaklık yapıp. Bu arada arkadaşlar adım da Kemal. Durun arkadaşlar, adımı düzenleyeyim. Bu olsun. Bitti. Tamam. Neden? Neyse. Kemal. Tamam. Ee, tamam adım dursun zaten böyle arkadaşlar. Şimdi şuraya girelim bir arkadaşlar bakalım. Arkadaşlar ne kadar iyi oynuyoruz bakalım. Ejderlerimizden en güçlüsü şu on altılıkmış. Arkadaşlar bu arada sesi böyle. Bu ejder. Bakın arkadaşlar izleyin. Bakın arkadaşlar hepsi bu ya. Şimdi arkadaşlar en ortasına attım. Çünkü e, farklı ejderler biraz çok güçlü oluyor. O yüzden. Hayır. Siz bittiniz şimdi. Siz bittiniz. Bir, biz bir kalkan açalım. Bye bye. Diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar biz e, bunları almamız o kadar da uzun sürer mi bilmiyorum. Aa, ıskaladı. Yes. Iska ıska ıska. Iskacı. Iskacı. <laughs> Hayır. Şimdi ben bir manyaklık yapmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar şuna bir tane koyalım. Zaten arkadaşlar hayır. Hayır. Plan. Ama önce şuna bir ateş edelim. Sonra kullanırız arkadaşlar. Hop. Şimdi hop. Gel gel. Gel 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 gel. İstediğiniz kadar vurun, işlemez beni. Hop.
Yes, G G. Yendik arkadaşlar ama bunun sayesinde yenebildik. <laughs> İki ejderi aynı anda aldık. Bu arada arkadaşlar e, ben Dragon Mania'da arkadaş eklemeyi öğreneyim. İstediğiniz kadar davet gönderin. Ben o davetleri kabul edeceğim ve sizle beraber oyun oynayabiliriz Dragon Mania'da. Kabul edebilirim arkadaşlar. Arkadaşlar yani illa ejderlerinize göre kabul etmiyorum. Her zaman kabul ederim arkadaşlar. Adınızı yazın. Ben size kabul ederim arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar gi, gi, e, V S'ye girelim. Şimdi buraya girelim. En kolayına gireceğiz. Şimdi buna girdik arkadaşlar. Oha. Ben bu ejderi seviyorum ya. Güzel bir ejder bu. Ama ben de keşke olsa. Uuu, bu dökme demir. Dökme demir biliyorum ya. Ben biliyorum dökme demir. Bir saldırı bile nasıl alamadım ki? Yuh. Değil mi? Arkadaşlar değil mi? Bir saldırı bile almam mümkün değil. Almışımdır ha. İntikam kılıcı mı? Vay, intikam kılıcı o kadar da güzel değil derken intikam kılıcı da iyi ama beni işlemiyor. Çünkü bakın arkadaşlar çok az canım var derken çok fazla canım var. Hop bir daha. Onlar beni öldüremez. İmkansız arkadaşlar beni öldürmeleri. Şimdi arkadaşlar şimdi şunları bir alalım arkadaşlar. Önce şu dökme demiri alalım arkadaşlar. İntikam kılıcını yedik. Hayır. Şimdi cici derdim ama heh, tamam. Hızlandırmayalım arkadaşlar. Videoda hızlanmış gibi olur. Bir tane bile ejderimin gitmemesi mümkün değil. Değil mi arkadaşlar? Bu arada arkadaşlar ben bazı e, yani bosslara tek atabiliyorum ama e, nasıl söyleyeyim arkadaşlar, e, bir önceki yaptığım bosslara anca tek atabiliyorum. Yoksa onlara ölüyorum ikide bir. Yani şu anki bosslara ikide bir ölüyorum.
Yenildi. Çık. Öldür çık. Aa, yüz bire çıkmış. Bakalım. Birinci kimmiş ya? Reklam çıkma ya. Şansımız var ya. İyi ki yani. O kadar da zor çıkmıyor. Bence. Aa, at koyalım mı ejderimize arkadaşlar, bakın. Neyse dursun arkadaşlar. Me, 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 me. Ya ama lütfen videodayım. Durun arkadaşlar, şuraya girelim. Videodayım, donma ya, değil mi arkadaşlar? Donmasını istemiyorum çünkü videodayım. Ya çok kasıyor internete. Bakayım internetim açık mı? Açık bir de ya. Oha. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu bitirmeye çalışabilirim. Ama bir güne bitiren var mı bu oyunu? Dondu. Dondu arkadaşlar. İkide bir donuyor bu ya. Neden donuyor? Video çekiyoruz şurada. Ayıp ya. Bu arada arkadaşlar ben e, ejderler olarak şey seviyorum arkadaşlar. Neyi söyleyeyim mi? Ben ejderler olarak arkadaşlar en çok e, A'lar var ya, A, onlar oyunun en güçlüleri. O yüzden onları seviyorum en çok. Ama bende yok onlar, ama A'ları biliyorsunuzdur. En, oyunun en güçlülerinden birisi. Hop, iki ejder fıstık gibi gitti. Bir ejder kaldı. İki ejderin gideceğini biliyordum, biliyordum arkadaşlar. O yüzden hesaplayabildim. Çünkü canlı e, bir kere de şu, e, en küçüğe geldiyse, yani bayağı azaldıysa ikisinin de ikisi de e, öleceğini hesaplayabiliyorum. Yani siz de bu taktik kullanarak hesaplayabilirsiniz ölecek mi diye ejderlerin. Ee, bakalım.
Arkadaşlar şş, ikisini de bitirelim, videomuzu bitirelim arkadaşlar diye düşünüyorum arkadaşlar. Oha, kaç can? bin dokuz yüz seksen dokuz mu? Taş kalkan aç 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 aç. İmkansız. Aa, vuramıyor. <laughs> Vuramıyorlar. <laughs> Vuramıyorlar ya. Çok iyi değil mi? Bak buna bunu almamız lazım çünkü bu zor olabilir. Siz bana böyle yaparsanız ben de sürekli taş kalkan açarım. Bu arada arkadaşlar e, taş işaretliği e, böyle okutursanız, okutma yerini de size göstereyim. O, e, oradan okutursanız arkadaşlar ne oluyor söyleyeyim mi? E, taş kalkan yapmış oluyoruz. Yani arkadaşlar böyle oluyor arkadaşlar. Aa, sürekli neden buna saldırıyorsunuz ki? Ben sizi iki versus bir bile alırım. Değil mi arkadaşlar? Alırım ben onları iki versus bir bile. Hop. Tekrar taş kalkan açtık. Bura. Oha. Kaç atışta buraya gelebildiler arkadaşlar. Taş kalkan o kadar güçlü. Gördüğünüz gibi arkadaşlar taş kalkan o kadar güçlü değil mi? Bayağı güçlü taş kalkan. Aldık ödülümüzü arkadaşlar şimdi. Şimdi arkadaşlar bunu da yapalım. Videomuzu bitirelim. Arkadaşlar şey yapalım mı? Videomuzu e, şu zorlarla bitirelim mi? Aynen. Zorlarla bitirelim derken durun arkadaşlar. Benim yaptığımı yapmak isterseniz size taktiğimi göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Ee, bir tane ejderinizi tıklıyorsunuz. En sonda ise direkt veriyorsunuz ya. on dört seviye oluyor. Şimdi yenebilirsiniz. Orada arkadaşlar benim şu ejderi beslemem lazım. Bu ejderi on, on bir yapalım bence. Şimdi arkadaşlar V S'de bunu bitirelim ve videomuzu sonlandıralım arkadaşlar.
Direkt buna saldırdım arkadaşlar. Çünkü en güçlüsü bu. Şimdi arkadaşlar şunları bir alalım. Şu ikisini almayı düşünüyoruz. Ben yani. Küçük taş kalkan açmışlar. Kullan arkadaşlar. Kullanalım arkadaşlar. Tamam dur. Hayır. Neyse arkadaşlar şimdi bitirelim. Videomuzu bitirelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar videomuzu bitirelim arkadaşlar. Neden acele dedim arkadaşlar söyleyeyim mi? Daha rahat duyun diye. Şimdi arkadaşlar videomuzu bitirelim. Dün arkadaşlar şuna bakmadan bitiremem. Yani şu en sondakine. En sondaki değilmiş ha, efsanevi galiba aynen. Şimdi arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye. Bu arada arkadaşlar istediğiniz bir oyun varsa onları da yazmayı unutmayın yorumlara. Görüşürüz. Bye bye.